Herkese yeniden merhaba. Tarot'un Işığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deste seç yöntemiyle aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor, eylemin ne olacak gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Ben zaman kaybı olmaması için desteleri önceden hazırladım. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Birine odaklanıp seçin ve başlayalım. Şöyle ben birinci desteğiyle başlayayım. Şöyle, aklınızdaki kişinin sizle ilgili düşünceleri gerçekten çok güzel. Bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi bir üst kademeye çıkarmayı düşünüyor olabilir. İlişkiniz yoksa bir ilişki için yeni bir adımda bulunmayı düşünüyor olabilir. Ya da var olan ilişkinizde bir sorun varsa bu sorunu gidermeye çalışıyor olabilir. Yani düşünceleri böyle güzel bir yönde. Çözüm üretmek, yeniden yapılandırmak, daha güzelleştirmek yönünde düşünceleri varmış. İkinci kart, şu an aklınızdaki kişinin zihni ne durumda? Zihninde bazı şeyleri biraz geri plana atmış görünüyor. Yani düşünmek istemediği şeyler varmış gibi görünüyor. Bazı sorumlulukları var belki de düşünmesi gereken, karar alması gereken şeyler var ama bunları erteliyor gibi görünüyor. Belki de korkup kaçıyor olabilir. Düşünmesi gereken bazı şeyler var ama düşünmek istemiyor. Bunlardan kaçıyor gibi görünüyor. Geri plana atıp o şekilde hayatını yaşıyor olarak görünüyor. Üçüncü kart, aklınızdaki kişinin duyguları. Duygularında ölüm çıkmış. Ölüm kartı aslında kötü bir anlamı yok ölüm kartının. Bazı şeyler kendi içinde bitmiş ki yenisi başlayabilmesi için. Yani duygularında bazı şeylere son vermek durumunda kalmış. Hatta vermiş yani kesin olarak. Bazı şeyler bitmiş, yenilere yer açılmış görünüyor. Bu eskiden kendine zarar veren duygu durumları olabilir. Bazı artık ona hizmet etmeyen hisler olabilir. Bunları bitirmiş ve yenilere yer açmış. Yeni, ona daha huzurlu gelen hisleri var şu anda diyebilirim. Eylem kartına bakarsak da değnek ası. Yani aslında ikiniz de karşılıklı olarak birbirinize eylemde bulunmayı düşünüyorsunuz ya da düşüneceksiniz. Ama ilk adım karşınızdaki kişiden gelecek olabilir. Yani bir iletişiminiz yoksa şu anda ya da sorunlu bir küs bir barışık bir iletişiminiz varsa daha iyiye gidecek diyebilirim. Ya da beklediğiniz bir haber varsa da bu haberi en kısa sürede alacaksınız diyebilirim.
Sabır kartı gelmiş enerji kartlarından da. Sabır, yani beklediğiniz haber ya da iyileşme süreci gelecek çok yakında. Ama sabretmeniz gerektiğini söyler bu kart. Aynı zamanda tek bir çözüme bağlı kalmamanız gerektiğini de söyler. Yani karşınızdaki kişiden adım gelmiyorsa adım atmanız da olabilir. Yani siz bunun doğru olduğunu düşünüyorsanız adım atmanızda da hiçbir problem yok gibi gözüküyor zaten kartlara baktığımda da. Düşünceleri de çok güzel. Sadece çok az bir zaman kalmış. Sabrederseniz de gerçekten çok güzel sonuçlarını göreceksiniz diyebilirim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi ikinci desteği açalım. Aklınızdaki kişi sizle ilgili ne düşünüyor? Duyguları ve eylemi nasıl? Aklınızdaki kişi sizle ilgili gerçekten çok güzel düşünceleri var. Yani şöyle söyleyeyim, sizin ondan daha duygusal, daha kibar, daha naif olduğunuzu düşünüyor. Duygusal tekliflere, romantizme daha açık, daha toy biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Daha yaşça da daha genç olabilirsiniz ondan. Sadece zihninde biraz korkular var, bir takım endişeler görünüyor. Yani bu ilişkinizle de ilgili olabilir. Kendi hayatındaki bazı tutarsızlıklardan dolayı da olabilir. Kendi hayatında sadece kişisel olarak korkular da yaşıyor olabilir ve bu ilişkinize de yansıyor olabilir. Bir takım endişeleri ve çelişkileri var. Tedirginliklerinden ama sıyrılacak gibi görünüyor. Çünkü kalp duygu, yani duygularında bir denge oluşacağı gözüküyor. Yani bu zamana kadar varsa bir dengesizlikleri, tutarsızlıkları, bir gün seviyor, bir gün sevmiyor gibi görünüyorsa bu kesinlikle bir dengeye oturacak gibi görünüyor artık. Dengesizlik bitecek ve tutarlı davranışlarını görebileceksiniz. Zaten kalp konusunda bir denge oluşursa zihni de o şekilde iyileşecek diye düşünüyorum ben. Eylem kartına Değnek Prensi gelmiş. Değnek Prensi ondan iyi bir haber alacağınızı söyler. Ama biraz kendinden belki, çünkü iki tane prens kartı gelmiş. Böyle çok kendinden emin olmadan biraz daha acemice bir harekette bulunacak olabilir. Kendisi de emin olana kadar hani bu güzel bir haber gelecek ondan. Bunu söyleyebilirim ama kendisi zihin konusunda emin olduğunda, düşünceleri, sizle ilgili düşüncelerinde kesin emin olduğunda ve bir dengeye oturduğunda çok daha sağlam bir adım geleceğini söyleyebilirim.
Hani çünkü burada bir kral çıksaydı başka bir yorum olacaktı. Ama prens daha toy, daha acemi, daha genç birini temsil ettiği için o şekilde bir adımda bulunacağını söyleyebilirim. Ama hani beklediğiniz bir barış olabilir, iletişimde düzelme olabilir. Bunlar kesinlikle yaşanacak diyebilirim ve karşı taraftan gelecek olarak görünüyor. Karşı taraf erkekse özellikle. Değnekler zaten hızlı bir iletişimi, hızlı hareketi temsil eder. Eylemde de değnek kartı geldiği için sanki çok beklemeyeceksiniz. Yani yakın gelecekte olacak gibi görünüyor. Enerji kartlarımızda da komşu olasılıklar kartı gelmiş. Yani komşu olasılıklar tek bir sonuca bağlı kalmamanız gerektiğini söylüyor. Yani başka alternatifiniz varsa mesela bu zamana kadar tek bir yol denediyseniz bundan artık vazgeçmeniz gerektiğini söyler. Daha alternatif bakış açılarına yönelebilirsiniz. Daha geniş perspektiften bakmaya başladığınızda karşı taraf da zaten bunu görecektir. Çünkü siz kendi içinizde bir değişime gittiğinizde her şey kendi içinizde başladığı için o da bunun farkında olacaktır. O da bunu hissedecektir ve onun da hislerinde, bakış açısında iyileşme olacaktır. Siz de bunu hissedeceksiniz, göreceksiniz diye düşünüyorum. Tek bir olasılığa bağlı kalmayın. Daha geniş açıdan bakmaya çalışın olaylara. Belki bu zamana kadar denemediğiniz bir yoldan gittiğinizde daha başarılı olacaksınız ve daha mutlu olacağınızı görebilirsiniz. Şimdi üçüncü desteye bakalım. Üçüncü destede aklınızdaki kişi sizle ilgili ne düşünüyor? Bu desteği eğer evli birileri izliyorsa, yani bir aileniz varsa aklınızdaki kişiyle, aileyi daha iyileştirme, daha sevgi dolu bir hale getirme düşüncesi olabilir kafasında. Ya da evli değilseniz nişanlı olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz. Yani herhangi bir ilişkiniz varsa size aile olmayı, yuva kurmayı ya da ailenizle tanışmayı, daha kendi hayatınızın içine girmeyi düşündüğünü söyleyebilirim. Zihninde şu anda hem size bir adım atma var. Yani size bir adım atmayı, bir adım gelmeyi düşünmüş diyebilirim. Hem de kendi hayatında parasal konulara odaklanmış da olabilir. Eğer sizle yeterince ilgilenmediğini düşünüyorsanız maddi problemleri olabilir kendi hayatında bu kişinin. Ya da Yani ilk başta dediğim gibi siz evlilik düşünüyorsanız maddi problemlerden dolayı bir engel oluşacağını da düşünüyor olabilir. Çünkü maddiyata yönelmiş şu an zihin konusunda. Parayı düşünüyor, ekonomik gelirleri düşünüyor ve ailede de hani aile kurmak için, evlenmek için de para lazım olduğunu düşünüyor olabilir. Duyguları konusunda Kupa Kralı gelmiş. Gerçekten duygusal düşünceleri var size karşı. Duyguları yok diyemem. Ama Kupa Kralı ne kadar romantik bir erkeği, duygusal bir erkeği temsil etse de çok hareket etmeyen bir erkeği temsil eder. Yani gerçekten duygusal düşünceleri var, hisleri var size karşı. Ama çok bir harekette bulunmak da istemeyen tembel bir erkeği temsil ediyor olabilir. Çünkü eylem kartında da yani bu kart çıktığında bu biraz uzak ihtimal kartıdır. Yani bir eylem bekliyorsanız o kişiden, zaten Kupa Kralı da geldiği için ne kadar duygusal düşünse de sizin için hatta aşık bile olsa çok bir eyleme girme konusunda tereddütte olabilir. Çünkü Kupa Yedilisi biraz sizin hayallere daldığınızı da gösteriyor olabilir. Yani uzak ihtimal şeyleri düşünüyorsunuz. Çok somut olmayan şeyleri sanki hayal gücünüzle yapabilecekmişsiniz gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişi hakkında hayaller kuruyor olabilirsiniz. Aile kurma, onun ailesinin içine girme gibi şeyler. Ama sanki yakın gelecekte olmayacak gibi görünüyor. Yani şu an bir adım atma ihtimali yok gibi. Böyle bir düşüncesi olsa da dediğim gibi eylem konusunda biraz sıkıntı çeken biri. Belki de ne kadar sevse de sevgisini gösteremeyen, belli edemeyen bir erkektir. Enerji kartlarında da kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı çıkmış. Yani bu kişiyle de aranızı iyileştirmeye çalışabilirsiniz. Yani sizden bir adım gidip bir çaba gösterebilirsiniz. Aynı zamanda kendi kişisel iyileşme ve mutluluk kapınızı da arayabilirsiniz. Yani kendi içinizde bir iyileşmeye giderseniz kendi mutluluğunuzu yakalayacaksınız. İlla bir insan gelsin, beni mutlu etsin gibi bir düşünce değil de kendinizi mutlu etme, kendi istediklerinizi yapma, kendinizi ön plana koyma, merkezinizde kendinizin kalması daha hayırlı olacaktır. Yani bu tavsiye niyetinde bir kart olduğu için böyle bir kart gelmiş size. Karşı taraftan biraz uzun süre ses çıkmayacak gibi görünüyor. Siz bir adım atarsanız da Çok pişman olmazsınız gibi görünüyor. Tabii sizin için doğruysa bu. Ya da kendi içinizde bir mutluluğu aramaya gidebilirsiniz diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.